Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkü ocakları ile en küçük bağ ve bağlantısı olması şöyle dursun. Devamlı kundaklayıp kurutmaya çalışan etki ajanları, içimizden devşirmiş siyaset artıkları, Halkın Demokrasi Partisi'nden CHP'sine, komünistten bölücüsüne, FETÖ'cüsünden PKK'lısına kadar tüm şirket ve nefret odakları bizi cinayetle aynı karede göstermek gibi vahim bir günaha ortak oldular. Hiç kimse aklından çıkarmasın. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Unutamaz, unutmayacak. Adına zafer denilen yenilmiş ve casusların şebekesine dönmüş marjinal bir partinin ümitsiz vakası, hepimiz katilin olduğunu, kim olduğunu biliyoruz açıklamasıyla Cumhuriyet savcılarının görev alanına giren bir açıklamada bulundu. Bu istihbarat fosiline bildiklerini sormak kuşkusuz şerefli Türk savcılarının ana görevi olduğunu buradan hatırlatmak, gereğinin yapılmasını istemek hem çağrım hem de görevimdir. Şimdi de parti binalarına yerli ve milli katil kim yazılı afişler asacak kadar küçülüp yerin dibine geçtiler. Cinayeti müfterilik şovuna dönüştüren, itibar cellatlığını pusula yapan, Cumhur İttifakı'nı sarsmayı ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni anılan saldırıyla irtibatlandırmak için binlerce fetö hesabı açıldı. Pensilvanya menşeli ve merkezli sosyal medya saldırıları yoğun olarak yaşandı, yaşatıldı. Azılı MHP düşmanları gün be gün bu konuyu gerçek mecrasından saptırarak siyasi bir hesaplaşmaya çevirdiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yuvalanan terör seviciler soru önergesi vererek meseleyi iyice kanatmayı ve karıştırmayı denediler. Sosyal medyada yakalanan cinayet faillerinin ifade tutanakları kripto damar vasıtasıyla devamlı servis edildi. Bir yumrukla adeta ağaç devirmenin çabasına giren akıl, vicdan ve izan özgürlük, insanlık fukaraları ortalığa döküldü. Aleyhimize aslı astar olmayan itibar ve itham dolu düzmece iddialar başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere diğer zillet partilerinin, teröristlerin, bölücülerin, küreselcilerin, kozmopolit mankurtların, tescilli devlet ve millet muhaliflerinin eline tutuşturulup tıpkı suç örgütlerine sözcülük yaptıkları gibi meseleyi sahiplenmeleri için siyasi iklim ve istismar ortamı açıldı. Biz damgalı itirafçıları, bunlara figüranlık yapan onursuzları tanıyoruz. Nefesimizle de enselerinde olduğumuzu ifade ediyoruz. Milletvekilimiz ahlaksızca suçlandı. Başkanlık divanı üyesi arkadaşlarım töhmet altında bırakıldı. Ülkü ocakları hain bir kuşatmaya alındı. Milliyetçi Hareket Partisi'ne cinayetin ihale edilmesi amacıyla şiddetli bir cephe açılıp ittifakla harekete geçildi.